Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Windows arayüz üzerinde hard diskimizi sanal olarak ikiye bölmeyi, ikiye veya birkaç bölüme bölmeyi anlatacağım. Dikkatli bir şekilde izlerseniz hiçbir ara programa gerek duymadan Windows arayüz rahatlığında siz de kendi hard diskinizi bölümlendirebileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim de bilgisayarımda C olarak tek parça hard diskimi görüyorsunuz. Bunu bölümlendirmek için masa üstünde bilgisayarım ikonuna sağ tıklayarak yönet diyoruz. Gelen menüde şöyle ortaya alayım arkadaşlar. Gelen menüde disk yönetimini tıklıyoruz. Burada depolama birimi grafiksel olarak karşımıza çıkıyor. Burada şu çizgili alan tüm sistem dosyaları düşülmüş haliyle elimizde bölünebilecek ne kadar alanın kaldığını bize söylüyor. Burası C diski. Biz bu C diskini ikiye böleceğiz. Bunun için sağ tıklıyoruz. Birimi küçült diyoruz ve bekliyoruz. Evet. Gelen ekranda bize megabyte bazında genel hard diskimizin boyutunu gösteriyor. Ve buraya da şu mavi yere de arkadaşlar ne kadar bölüm almak istiyorsunuz bunun içinde onu söylüyor arkadaşlar. Bunun için biz 150, benim hard diskim biraz küçük arkadaşlar. Hard diskimin işletim sistemi ve sistem dosyalarından sonraki alanı 152.044 MB, yani 152 GB. Ben bu 152'yi ikiye böleceğim. Yani 75.000 MB, yani 75 GB olarak ikiye böleceğim arkadaşlar. Elle girdim gördüğünüz gibi küçült diyorum ve bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi küçültülecek alanın taslağını bana gösteriyor arkadaşlar. Eğer uygun buluyorsam okeyleyeceğim ve uygun buluyorum. Bunun için sağ tıklıyorum, yeni basit birim diyorum ve gelen uyarılara ileri ileri diyerek devam ediyorum. Ve burada da gördüğünüz gibi D seçili geliyor. İsterseniz bu sürücünüzün hard atama olayını başka bir hard da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama genelde ikinci bölümler D olarak bilinir. Biz de bu geleneği bozmuyoruz. D'yi seçip ileri diyoruz. İleri ve burada da son halinin raporunu bize sunuyor. Gördüğünüz gibi 75.000 MB, yani 75 GB olarak ikinci bir disk oluşturuyorum. Onaylıyor musun diyor ve biz onaylıyoruz ve sonu tıklıyoruz. Ve biçimlendirme işleminden sonra ikinci bölümümüz tamam. Evet, gördüğünüz gibi C olarak şöyle anlatayım. C olarak elimizde bir adet diskimiz vardı. Diskimizi D olarak ikiye böldük. Bunun en büyük avantajı ileride yaşanabilecek Windows çökmeleri, bilgisayar çökmelerinde önemli belge ve dosyalarımızın çöken diskin içine gitmesiydi. Biz bunu ikiye böler ve böldüğümüz birimin içinde tutarsak bu önemli belge ve bilgi dosyalarımızı ileride format atmamız veya bilgisayarımızın çökme durumunda hangi işletim sistemine kurarsak kuralım o belge ve dosyalarımıza ulaşacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bu videomu faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.